3 Şubat 2025 Pazartesi Rami Sosyete Pazarı'ndayım arkadaşlar. Pazarın girişi bakın şurasıydı.
Al iki tane 150, iki tane 150, iki tane 150.
Şuradan girince böyle geliyorsunuz sola doğru. Burada bir çantacı var. Tanesi 100, iki tanesi de 150 diyor.
Marka çantalar iki tane 150.
Bedava. Ve benim geçen gün 100 TL'ye Kadıköy Salı Pazarı'nda aldığım siyah çantanın aynısının kırmızısını gördüm biraz önce. Yani tanesi 75'e geliyor iki tane alırsanız. Bedava. Çekeyim dedim size. Kapış kapış gidiyor şu anda.
Abla buraya karıştırma, burada bir şey yok.
Görüyorsunuz.
Tezgahın önüne dayanmayın abla, tezgahım gitti.
Tezgaha dayanmayın diyor. Tezgah yıkılacak birazdan. Şunu bir göstereyim bir saniye. <laughs> Şöyle bir çanta mesela 100 TL tanesi.
Yüzünüzü tezgaha vermeyin.
İki tane alırsanız 150 lira oluyor. Bu da güzel. Şöyle bir çanta var. Tanesi 100, iki tanesi 150.
Renk sorma abla, ne buldum alacağım. Bana soru sormak yasak.
Ne buldum mu alacaksın abla diyor. Renk sorma diyor. Böyle bir yumuşak bordo çanta var. Şu da güzeldi. Biraz önce bakmıştım.
Soru sormak yasak.
Burada taba rengi. Şöyle Fendurama yazan var. Soru sormak yasak diyor. Şöyle bir çanta var. Bunun mavisi var. Herkes kapışıyor şu anda.
Ne kadar?
Tanesi 100, iki tanesi 150.
İki tane 150. Soru sormak yasak.
Soru sormak yasak diyor. Tek alırsanız 100, iki tane alırsanız 150. Ay şu çok güzel. Bedava valla. Aa çok iyiymiş bu çanta.
Alın iki tane 150, iki tane 150, iki tane 150.
Çok iyi, beğendim bunu. Ay bir dakika. Şurası bir şey olmuş. Takıldım çantaya, beni bırakmıyor. Şu bir saniye.
Kimse değerli yok mu? Eli veren yok.
Heh. Şöyle. Ay. Kalabalıktan çıkarttım. <laughs> Kalabalıktan çıkarttım çantayı. Ay çok güzel.
Alın iki tane 150, iki tane 150.
Ağır bir de yani. Hafif de değil.
Bekleme yapma.
Tanesi 75'e verse keşke.
Almayan devam etsin.
Nakit 75 liram var şu anda. <laughs> Çok güzelmiş ya.
İki tane 150, iki tane 150. Tane 100, iki tane 150.
Vallahi kapışıyorlar.
Tek almak yasak.
Bakayım. Bir de şunu gösterecektim size. Şu da çok güzel. Kaba rengi küçük. Yalnız bunun ufak tefek şöyle kabarık yerleri var.
İki çanta 150.
Şu çok güzel ya. İçi de güzel.
Abi tüm çantalarınız buradakiler mi?
Yok. Depoda daha var.
Açma imkanınız yok mu?
Açsanıza.
Depoda, depo.
Depoda varmış.
Bizim depoda çanta da var.
Açsa şu anda saldırırlar.
Burada yok.
Aa, bayağı beğendim. Yeni de siyahlı altın rengi karışık çanta aldım ya.
Alın iki tane 150, iki tane 150, iki tane 150. İndirim yaptım ama 100 liraydı, iki tane 150.
Bu taba rengi olsa şu o da güzelmiş.
Güzel renkler kalmamış.
Bence de güzel. <laughs>
Güzel çanta istiyorsan Bakırköy'e gel.
Aa, iyi. Güzel çanta istiyorsan Bakırköy'e geldi.
Köprünün tam altındayız. 250 lira.
Köprünün tam altındaymış. Hangi numaradasınız Bakırköy'de?
Duvar dibi değil de orta var ya.
Numarasını hatırlıyor musunuz? Kolon numarası.
Şey var.
Hangi gün geliyorsunuz?
22 numara.
22 numara cumartesi. Tamam.
Cumartesi günleri oradayız.
Cumartesi günü 22 numara arkadaşlar.
250 liraya satıyoruz.
250 liraymış ama. <laughs> Fiyat burada sadece geçerli. Baksanıza.
Alın 250, pardon.
100 TL bedava.
100, 2 tane 150.
Kaçırmayın vallahi, alın.
Bak 550.
Ay ne fark eder, iki tane alacaksın sonuçta. Aynı şey.
Alın 2 tane 150, 2 tane 150, 2 tane 150.
<laughs> Şöyle bir çanta bakın. Prada kırmızı. 100 TL. Şöyle mavisi var. Saks mavi. Bu da güzelmiş ya. En çok şunu beğendim. Bir de bunu beğendim arkadaşlar burada. Ama kalmaz yani haftaya zaten. Alırlar. Şimdi birazdan yağmalarlar. Daha saat 3 civarı şu anda. Şöyle bir çanta var.
Alın 2 tane 150.
Michael Kors var şöyle.
Bak sevgililer günü geliyor. Bir daha ucuza bulamazsınız.
Sevgililer günü geliyor diyor. <laughs> Sevgililer günüyle ne alakası var çantanın? Şöyle bir çanta var. Bakın rengi çok güzelmiş. Nane rengi. Biraz kirlenmiş ama şuraları temizlenebilir. Sapı değiştirirse daha iyi olabilir bence. Ama değişik bir sapı var. O da zor olur. Başka?
Alın 2 tane 150 oldu. 2 tane 150, 2 tane 150.
Böyle şeyler arkadaşlar. Çanta seviyorsunuz diye burada uzun kaldı. Şöyle şöyle bırakayım. Valla şu satılmazsa belki dönüşte bakarım. Neyse şimdi devam edeyim. Burada 100 TL'ye böyle çocuklar için ürünler varmış. <laughs> Bir anda tezgahtan çıktım. Çok kalabalık oldu. Baksanıza 100 TL'ye şirin çocuk için. Böyle şeyler var 100 TL. Çocuk için kapüşonlu hoodiler. 100 TL çocuk için şirin şirin şeyler var. Chanel Manel diyor. Bu da çok tatlı. Burada da 100 TL diyor. Arkadan da göstereyim 100 TL diye. Ay şu da çok güzelmiş pardon. Bu da pandalı da çok güzelmiş. Böyle şeyler var. 125 TL burada ne bu, banyo havlusu mu? Banyo havlusu. Bornozlara 400 TL diyor. 400 TL bornoz 400. 125 TL ha bu boymuş. Kaça kaç acaba bunlar? Mavi ve beyaz renkleri var sadece 125 TL. Şöyle yukarıdan göstereyim. Nike'ın mesela plaj havlusu gibi var. Erkekler için güzel olur. Sarı Lacoste, kırmızı Adidas. Bu kadına da erkeğe de olur bence. Tommy Hilfiger falan da 250 TL'ymiş o plaj havlusu gibi olanlar. Bunlar 150 TL diyor. Bu peştemal gibi olan havlulardan var. Desen olarak peştemala benziyor. Peştemal. Burada da 100 TL'ymiş bakın çanta.
100 TL'ye çanta. 100 TL. Bakın renkleri var şöyle. Bu arada derzi değiştirdim. 4 tane hurça aldım onun yerine. 25 lira daha vermem gerekti tabii. Arada fiyat farkı çıktı. Derzi 75 TL idi. Jack Muster'ın modelleri var bakın. Tote bag yazanlardan var. 100 TL burası. 100 TL. Yerdekiler 100 TL diyor. Yeşili var. Şöyle kahverengisi var. Şunun kiremit rengi gibi olan da var. Bakın şu. Bunun çok rengi var. Yumuşacık güzelmiş bu. Sapı böyle. Bunlar 100 TL. Bu da güzelmiş. Şirin bir çanta. 100 TL. Mesela biraz önceki tezgah da 100 TL'ydi. Burası durgun. Orası kapış kapış gidiyor. İlginç. <laughs> Burayı keşfetmemişler daha derken doldu. <laughs> Bir anda doldu tezgah. Ben gelince hemen doldu. Şöyle bir parlak çanta var. Tommy Bags yazıyor. 100 TL. Şu Jack Muster'ın küçüklerinden pembe olanından turuncusundan var. Pembiş turuncu. Peluş çanta var. 100 TL. Yves Saint Laurent var.
Şunu alayım ben.
Siyah rugan var. Jack Muster'ın bu bayağı havalıymış.
Temizi var mı bunun?
Güzel. Şöyle peluş var.
Temizi var mı bunun? Yok mu?
<laughs> Şunlardan var 100 TL. Set gibi dokusu değişik. Şu mommy bag gibi olanlardan var. 100 TL. 100 TL. Çanta çok seviyorsunuz diye çantada uzun kaldım. Bunlar güzel bence. Bu yere mi düştü? Yere düşmüş galiba. 100 TL'ydi burası. Geçiyorum. Burası 250 TL.
Bunlar ne kadar? 250 mi?
Yerdekiler 250. Yerdekiler 250 burada. Yan tezgah. Aynı adamın yan tezgahı. Lacoste diyor bakın. Güzelmiş vallahi. Şöyle bir çanta kocaman. 250 TL. Cüzdan da var. Bordo var. Bordo sevenler için. Şöyle bir bordo çanta var. Böyle bir tote bag. Bu büyükçe bayağı. 2 karış, 1,5 karış. 250 TL burası. 250 TL. Şöyle kocaman bir siyah çanta mesela. Böyle bir çanta. Bu da güzelmiş. Aa, bu da hoş mesela. Bu zarif bayağı. Vizon rengine yakın bir kahverengi güzelmiş. Bu da güzel. Taba renginin biraz turuncumsu tonu. Turuncuya çalan. Taba rengi diyebiliriz. <laughs> Şöyle bir kahverengi var. Bu da güzelmiş. 250 TL bunlar. Şu anda gösterdiklerim. Louis Vuitton var.
Bu da hoş. Bu da güzel. Lacoste kahverengi. Şu da hoşmuş bakın. Yazın çok güzel olur bu. Çok hoş bir çanta bu. Bayıldım. 250 TL. Şu fular hiç olmamış. Bunu direkt çıkartmalık. Alınca çıkartırsınız. 250 TL. Bu rengi de var bakın. Bu da güzel. Böyle keten takımlarla falan yazın Çeşme Alaçatı çok tatlı olur. Gezerken fıttırı fıttırı. Böyle bir çanta var. Burada kocaman bir leke oluşmuş. Şöyle bir yeşil var. Trench coatlarla, parkalarla olabilecek bir model. Ha, bu rengi de varmış. Bakın bu da güzelmiş. Bu da 250 TL yine. Böyleydi burası. Devam ediyorum. Son 20 dakika pazarı çekiyorum. 600'den 300'e düştü diyor. Bu tarafları çekmemiştim geçen gelişimde. 600'den 300'e düştü diyor. 800'den 400'e düştü diyor. Keten gömlek diyor. Small'dan 3XL'e kadar varmış. Ceket 300'e düştü diyor. 600'den 300'e düştü diyor. Keten gömlek dediği bu. 300 TL. Bu pek keten dokusu gibi değil ama. Bilemedim. Böyle uzunca. Tunik gibi yani. Şu boy duruyor. Şu kadar çıkıyor bel hizasına. Aşağı doğru düşünebilirsiniz. Bunlar ne kadarmış? Bunlar ne kadar yerdekiler? Bunlar 300 galiba değil mi? 300 galiba bunlar. 300 TL'ymiş. Böyle renkleri var bakın. Tatlıymış bunlar da 300 TL'ye. Güzel bence, beğendim. Kısa kaban gibi. Kısa mont diyelim. Böyle bir marka 300 TL. İyi bence. Şöyle yeşili var. Farklı bir model. Şöyle var. Siyah gri. Bunun da tonu güzelmiş. 300 TL bu baktıklarımız. 300 TL. Güzel valla. Large diyor. Şöyle bir model. Tek cepli, kapaklı cep. Çıt çıt kapamalar. Şöyle bir detayı var. Hoş. Beğendim ben bunları. 300 TL. Hemen şöyle yana geçiyorum. 250 TL'ymiş burası. Şöyle şeyler var bakın. 250. Baharlık viskon bluzlar var. Renk renk. Burada paket 50 TL'ydi. Fenerbahçeler. Bakın. Fenerbahçe'nin Hello Kitty var. Kızınıza falan alabilirsiniz. Beşiktaş'ta için var. Galatasaraylılar için de var bakın. Galatasaray. Haksızlık olmasın, Galatasaray'da gösteririm. Paketi 50 TL. Bunda kaç tane var? 2. 2 çifti 50 TL'ye geliyor. Bakın şöyle de var. Smiley'li, çizgili. Bunlar da güzelmiş. Gençler seviyor bu çorapları. Bakabilirsiniz. Buraya Tweety'li var bakın. Şirinmiş bu da. Ona da bakayım. Bu da değişikmiş bakın. 1 o'clock. Güzelmiş. Bira saati geldi diyor. Bira şeklinde yapmışlar bu kısmı. Güzelmiş. Şöyle patili var bakın. Harry Potter'lı var. Harry Potter. Harry Potter sevenler. 3 çift 50 TL iyiymiş. Şöyle geyikli meyikli baş çorabı var. Böyle simli var. Patiklerden. Kaç bakayım. One size diyor. Tek bedenmiş. Erkekler için böyle baklava desenli var bakın. Baklava desen. 3 çift 50 TL. Erkek için böyle var. Tommy Hilfiger yazıyor. Logolu.
CK var.
Calvin Klein var.
Adidas de.
Adidas var. 3 çift 50 TL. Bunu göstermiştim. Evet. Hello Kitty'li var. Böyle kalpli kalpli. Ha, çocuk mu onlar? Şu kahverengi çocuk için olduğunu uzatabilir misiniz?
Bunlar çocuk.
Kahverengi. Kahverengi. Ha, o. Şu çok şeymiş. <laughs> Baksanıza.
Şöyle ikili var mesela.
Böyle şeyler de var.
Dikişsiz iyisidir. Bambudur abla.
Çocuk çorabı bunlar. Bunlar ne kadardı?
Çocuk.
Bunlar da mı 50 lira?
Bunlar da 50, evet.
Bunlar iki çift 50 çocuk için. Köpek desenli bakın. Köpeğiniz varsa çok şirin olabilir. Bir de Garfield'lı varmış bu yetişkin olanların tarafında. Bu da güzelmiş. Teşekkürler.
Şurada çok güzel çoraplar var bak. 3 tane 100'e.
Burası da 3 tane 100 TL'ymiş. Karışık diyor. Bakın şu ayağı üşüyen varsa termal havlu çoraplar var. 3 tanesi 100 TL diyor. Şöyle patik çoraplardan var. Erkek için spor çorapları var burada.
Dikişsiz, dikişsiz ve kaliteli de.
Dikişsizler var burada. Dikişsiz ve kaliteli. <laughs> Öyle dememi istedi beyefendi. 42-46 diyor erkek çorapları bakın. 3 çift diyor. Şunlar da havlu çorap bakın. İçi havlu. Güzelmiş bunlar. Her yerde yok bakın. Renkleri de var bayağı. Şöyle renkleri var. Şu kalpler falan şirin. 3 tanesi 100 TL dedi bunlara. Bu taraflara. Şurada Hello Kitty'ler var. Ayıcıklar var bakın. Polaroid'ların ayıcıkları.
Tanesi 100 lira.
Ablam şu seninmiş.
Bir de şurada batikler var. Şu tarafta çekeyim. Şöyle gençlerin sevdiği batik Nike çoraplardan var. Şunları beğendim. Bakın erkek için de olabilir. Ben de giyerim valla. Çok tatlı bunlar. Yine takımların böyle Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Şunlar güzel. Bunların 3 tanesi 100 mü burası da?
Evet.
Bunların da 3 tanesi 100'müş.
Yıkanmış, kokuludur. Kesinlikle.
Yıkanmış bunlar.
Böyle çek bir araya.
Yıkanmış çorap. Çekme payı yok yani.
Bunlar da 4 tane 100 bak.
Şurası 4 tane 100'müş arkadakiler. Tamam. Şu taraf 3 tane 100. Şu güzel olanlar. Ben bunları çok seviyorum. Şunlar falan çok güzel. Şunlar, bunlar.
3 tanesi 100 TL. Bunlar da güzel. Bakabilirsiniz. Sonra geçiyorum yan tezgaha. Kolombiya'nın böyle şeylerini yapmışlar. 150 TL replika ürünleri. Eşofman altları falan filan. Seç. Ne diyor? Kremist 100 TL'ymiş. Aa, bu 100 TL'ymiş mesela. Güzelmiş bu, yumuşacık. Yumuşak bayıldım. Şuna da bakayım. 100 TL. Bende 75 TL kaldı. Alamıyorum. <laughs> Ay, ne diyor? Shoot for the stars. Yıldızları şey diyor. Yıldızları hedef al diyor. Güzelmiş, yumuşak. Kremist 100. Burası 100'dü. Bunlar 150. Burada da yine bir çantacı var. 250'den 150'ye düşmüş çantalar, öyle diyor. Küçük minik çantalar, tatlış tatlış. Buradan da 150'den 100'e düşmüş. Alabilirsiniz çantayı yine 100 TL. Vallahi çantalar da güzel, 100 TL. Bunlar da mı 100? Bunlar değildir herhalde. Bunlar 100 değil değil mi? Soramadık. Şurada peluşlar var bakın. Peluş çantalar falan filan. Kredi kartı geçerliymiş. %10 KDV alıyormuş burası. %10 daha ekliyor yani. 150 TL'ye 15 TL daha ekliyor mesela. 100 TL'ye 10 TL ekliyor. Şunlar da 100 değil değil mi? Bunlar da mı 100? Ha, bunlar da 100'müş. Bunlar da 100'müş arkadaşlar. Bayağı güzel. Bayağı güzel bu çantalar. Bakın bunlar da güzel. Baksanıza. Çok havalı. Ve bakın vallahi şurası da 100 TL diyor. 150'den düşmüş, indirime girmiş. Devam ediyorum. Burada erkeklerin giyebileceği eşofman takımları var. Tommy Hilfiger, Nike falan diyor bakın. Çocuk için bunlar ya. Çocuk için galiba. Erkek çocuk içinmiş. Yo, yetişkin boyu da mı var? Neyse, öyle bir şeyler. Küçük erkek çocuk için sanki öyle görünüyor. Burada böyle şeyler var. 250, 400 falan, 450, 550 diyor. Böyle ürünler. Buraya 300 TL diyor. 350 diyor. Burada 500 diyor, 250 diyor. Takım 750 diyor. Takımlar 200 diyor çocuk için. Şu unicorn şirinmiş. Frozen karakteri var. Erkek için bu Lion King, Aslan Kral güzel. Yumuşacık bunlar. Spider ama Pokemon'lu var bakın şurada. Takımlar 200 TL. <laughs> Kız çocuk için de şurada takımlar var bakın şöyle. Süslü püslü. Kız çocuk için yine yukarıdan göstereyim. Evet, bakalım burada pijama takımları var. Şurada Tweety anne kız takımı var bakın. Şu anne kız Tweety ne kadar acaba? Bunu bir YouTuber'da görmüştüm ya. Çok tatlı duruyordu, kızıyla gelmişti. Şu Tweety'li olan anne kız ne kadar?
Anne çocuk.
Evet.
Çocuk 400, büyük 550.
Çocuk 400, büyük 550'ymiş. 950'ye yani öyle kızınıza takım giyebilirsiniz. <laughs> Ya da oğlunuza giymek isterseniz bilmiyorum. Böyle kadife pijama takımları var. Bunlar ne kadardı?
450.
Bu kadife olanlar 450 TL'ymiş. Kadife pijama takımları. Sonra buraya geçiyorum. Yan taraf. Ha, şuradan da göstereyim. Bakın şöyle takımlar da var. Üçlü. Sabahlığıyla. Meav yazan şu da şişirmiş. Bakın kedi kulakları var. <laughs> Çok güzel yapmış. Sarısı daha güzel bence, orijinal sarı. Parça burada 100 TL'ymiş. Polar altlardan var. Polar pijama altı 100 TL. Şu da güzel pijama altı. Penye bu. Aynısından değil kumaş olarak. Süet olanlardan da var. Süet gibi yumuşak olanlardan. Bir de kadife olanlar var. Hepsi 100 TL yazıyor bakın. Şu üzerindeki de güzelmiş, geyikli. Ha, böyle parçalar da var bakın. Dantelli. Atlet gibi. Yılbaşı temalı var. Bunlar penye. Bir de şunlar süet gibi olanlar. Hepsine 100 diyor burada. İyi fiyat bence. Böyle ayıcıklı bakın. Ekose. Bir de şurada limonlu var. Yok. Ne? Limon, portakal. Portakal galiba. Limonumsu. <laughs> Şöyle şeyler, kelebekli var. Kelebekli pijama altı. Pijama altı seviyorsunuz diye çok çektim burayı. Şunu beğendim. Ayıcıklar güzel. Gecelik 350 TL diyor. Bakın böyle gecelikler varmış burada. Çeyizlik meyizlik düşünüyorsanız. Şu yukarıdaki de güzelmiş. Fistolu. Ay çok tatlı o ya. Sabahlığıyla. Onu bir sorayım. Şu fistolu sabahlık ne kadar? Sabahlıklı takım.
Takım gecelik sabahlık 1000 lira.
Böyle takım olarak 1000 TL'ymiş. Fistolu bakın yaklaşıyorum. Fistolu detayları var etek ucunda falan kollarında. 1000 TL'ymiş takım olarak. Güzelmiş. Burada da 350 TL'ye gecelik diyor. Bunda kollarında fisto var mesela. Bir de böyle dantelli takımlar var. Bunlara da bakabilirsiniz. Aa bu şeyle pembe panterli çok şirinmiş. Çocuk için. Çocuk anne takım galiba bu da yine. Bu alttaki çocuk için çünkü. Evet. Üstteki de anne için. Çok tatlıymış bunlar. Bakabilirsiniz buraya. Böyle pantolonlar var burada. Gümbür gümbür müzikler. Bum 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 diye. Bunlar da güzelmiş bakın. Şardonlu hem de paçası lastikli değil. Bunlar ne kadar acaba? Bu eşofmanlar ne kadar? 350'ymiş bunlar. Tam istediğim gibi ama fiyat istediğim gibi olsaymış. <laughs> Bordo çok güzelmiş. Yeşil var. Lacivert. Kalın kalın üç iplik şardonlu. Kahverengi, şöyle krem rengi var. Füme rengi var. Ah bu müzikler benim bitiriyor. Yeşil var, siyah var. Hepsi tam istediğim gibi paçaları vallahi. 350 TL'ymiş. Çok güzel. Yumuşacık. Kalın, sıcak sıcaktır. 350 TL'ymiş. 35 diyorum. Burada bakın Beymen'in sweatshirt'ü var. Bunlar da güzel. Logosuz falan. Sade seviyorsanız benim gibi.
Bununla mesela altıyla takım yapabilirsiniz. 350, 350, 700 liraya takım yapabilirsiniz. Böyle tenis kulübü yazan var. Bu da kalın kalın yine içi şardonlu bakın. Bunların bayağı dokusu güzel. Dokusu bayağı güzel, pardon. Düzeltiyorum. Arkada 500 TL diyor. Bangır bangır müzikler inşallah buradan telif hakkı yemem. Tenis kulübü diyor. Tenis kulübü. Bordosu var, bu rengi var. Şöyle Lacoste var. Erkekler de giyebilir bunu. Large diyor bakın. Lacoste, Gap. Bunu da erkekler giyebilir. Gap California diyor. Bunların dokuları çok güzel gerçekten. Böyle yarım fermuarlar var bol bol. Şunlar da 500 TL diyor takım olarak. Böyle ürünler Adidas, şu da güzelmiş. Yeşil. Beymen seviyorum ben. Şu koyu yeşil de güzelmiş. Ama bayağı güzel. Şurada ütü bezi vardı. Bir ütü bezi soruyordu. 100 TL bunlar. Ütü masası bezi. 100 TL bakın. 100 TL. 100 TL. Desenleri de göstereyim. Şöyle puantiyeli var bakın. Şurada giydirmişler. Yıldızlı var. Şu ağaç desenliden var. Onun grisi var. Mavisi. Şöyle geometrik var. Bayağı da geniş. 100 TL. Ütü tabanı diyor. Aa, ütü tabanı da satıyor. Şöyle mi? Bu ne işe yarıyor?
Abla bunu şurada okursanız her şey yazar.
Ha. En hassas kumaşlar yüksek ısılarda güvenlik. Ha.
Şu kendisi de yanmayan bir şey.
Buharlı yanmıyormuş bu.
Her zaman ütüde takılı kalabilir.
Şöyle bir şey ilk defa gördüm. Ay bir dakika, şarjım bitmek üzere, uyarı veriyor telefon. Böyle takılıyormuş bakın. 100 TL ütü tabanı. Şöyle yazıyor bakın, buradan okursunuz. Zamandan kazandırıyor, kaygan zemini ütülemeyi kolaylaştırıyor. Ütü tabanı koru temiz tutar. Unutkanlıktan kaynaklanan yanmaları önler diyor. Kumaşları kirletmez. Ütüye kolayca takılır. Buharlı ne? Buharı tüm ütüleme yüzeyine dağıtır. Buhar basınç kaybını minimuma indirdi. İlginç bir malzeme şöyle. Ürün. Malzeme nereden çıktı? Burası 100 TL'ydi. Geçtim. 4 adet 100 TL diyor burada. 40 TL diyor. Çamaşır 4 adet 100 TL diyor. Bu da güzelmiş. Dantelli. Bunlar fitilli olanlar. 4 tanesi 100 TL. Şu kırmızı da güzel görünüyor. 4 tane 100 TL. Ondan sonra burada çeyiz yapanlar için böyle dantel runner'lar falan var. Çeyizciler. Pazarın en üst tarafındayım. Sol tarafındayım. Girişten en sol taraftayım. 200 TL'ye böyle pileli etekler varmış. Kapalıların giyebileceği tarzda renkleri burada. Uzun uzun etekler 200 TL. Burada da 200 TL'ye böyle düz etekler var. Renkleri burada.
Ha, yukarıda da böyle çiçekli çiçekli var. Bohem tarzı sevenler için. Güzel olabilir. Şöyle şalvarlar var. Şalvar seviyorsanız. <laughs> Köylük yerlerde hala giyiyorlar şalvar. Turistler falan da seviyor. Şalvar alıyorlar, giyiyorlar. Sokakta geziyorlar. Burada da yine bir çantacı var. Fiyat yazmıyor hiçbir şeyde. Kipling'in maymunlarından görüyorum. Başka başka. Burada ne varmış? Bunlar ne kadar? 150 TL'ymiş burası. Güzelmiş tarzları beğendim. Şey yazılı şeyler falan var. Burada bir telefoncu, yine telefon kılıfları falan filan. Telefon aksesuarları var. Şöyle şunlardan var. Şunların fiyatlarına bakalım. USB kablo diyor 100 TL, 150 diyor. Kulaklıklar kablosuz 350 diyor. Karaoke mikrofonları 250 diyor. Şu kulaklıkları da 250 diyor. Bakın şey takıyorlar. Kırılmaz cam. Tripodlar falan da satılıyor. Nano cam, full cam, hayalet cam diyor. Bakın böyle şeyler satılıyor. Taşlı çuşlu aksesuarlar, Apple 14 falan diyor. iPhone. Burada da yine bir pijama, eşofman altı gibi. Pijama altı mı diyelim, ne diyelim bunlara? Eşofman altı mı desek? 100 TL'ymiş burası. Kalpliler falan var. Şirin şirin şeyler, Noel babalar falan. 100 TL iyi. Evde giyersiniz. Rahat olur. Burada 150 TL'ye viskon pantolonlar var baharlık. Şimdiden alabilirsiniz. Baharda pahalı olur. Şu üzerindeki model. Modelin üzerindeki puantiyeli var. Bu pijama altı gibi dokusu. 150 TL. Şu yeşilliğe bakalım. Bu da böyle bir şey. Geniş geniş. Şu deseni fena değil renkleri. Böyle bir şey. Arkada da var bakın. Modeller. Ne kadar geniş ya. Şu siyah beyaz olan güzelmiş yalnız. Niye o kadar kocaman o? Kaç beden acaba dev? Böyle şeyler de var. Bakın yüksek bel pantolon diyor. 300 TL'ymiş burada. Tight gibi olanlar. Arkadakiler onlar mı? Arkadakiler mi 300 TL?
Evet.
300 TL'ymiş arkadakiler. Güzel görünüyor. Bayağı rahat görünüyor. Kim kumaşı da fena değil. Güzel bence. Nar ekşisi varmış burada da. Maraş biberi organik ev yapımı diyor. 100 TL burada. Ürünler 100 TL. Arkadaki 300 TL diyor mavi kazak mesela. 150 TL diyor kırmızı beyaz çizginin üzerinde. Buraya 150 TL diyor. 150. 100 TL, 250 TL, 250, 350 yazıyor bakın arkadakilerde. Yaklaşalım.
Böyle ürünler. Şu turuncu kazak 350 TL diyor. Polo Ralph Lauren'ın ayısı. Arkadakiler 350 diyor. Burada tül perdeci var. Tül perde fiyatları ne kadar acaba? Şunların etek uçları güzelmiş. Bunun fiyatı ne kadar?
Telefoncu da mı?
Şu ne kadar bu perde?
He.
Giremedim araya bir türlü.
O 450 lira 2,5 metrelik cama göre.
450 TL'ymiş. 2,5 metrelik cama göreymiş. 450 TL 2,5 metrelik cama göre. Hazır dikili bakın. Perde ruletleri üzerinde. Şöyle pullu var. Bu ne kadar acaba?
Onlar da 3 metreleri 500 lira. Sık
3 metresi 500 TL'ymiş. Sık pileliymiş bu. Şöyle pulları var üzerinde. Altın rengi. Gümüş rengi pullusu da var bakın aynısının. 500 TL'ymiş. Teşekkürler. Böyle bir tülcü, tül perdeci. Burada kılıflar 70 TL'ymiş. 3 tanesi 200 TL'ymiş. Telefon kılıfları bakabilirsiniz. Bakın yılanlı malanlı var. Ayıcıklı var. Kalpli malpli, gözlü. Ne diyor? Bana müsaade deyip bu gezegeni terk etmek istiyor. <laughs>
Değiştir abla.
Böyle bir şey var. Güneşli güneşli, kirazlı, kalpli, bilmem neli, Hello Kitty'li, Hello Kitty ters olmuş. iPhone 11 diyor. Evet arkadaşlar, artık şurada bitireyim isterseniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.